Modern dünya bunu söylüyor. O şunu söylüyor, o bunu söylüyor. Ama bu kadarı da çok fazla değil mi? Falan fistan. Bilmem ne. Demeden. Doğru neyse, dosdoğru. Hüküm neyse, dosdoğru. Açıklayan, anlatan, kimseye hakaret etmeden, beyan eden hocaları çok seviyorum. Çok seviyorum. İslam'ın temizliğini anlatan hocaları çok seviyorum. Bu insanlara bizim ihtiyacımız var. Bakın, o kadar güzel bir tweet atmış ki ve ortalık yıkılmış yani hani. Ee, bu hocalara ihtiyacımız var bakın. İslam'ı unutmamak adına. İslam'ın ne olduğunu bilmeyen, e, abdest almayı bilmeyen, ya alnını bir kere secdeye koymamış ama kendine Müslüman diyen. E tabii ki Müslümanın e, şartı beş vakit. Ya imandır öncelikli şart elbette ama ya Müslümansın ya, yani Allah aşkına ya hiç mi abdest alma, bir kerecik secdeye nasıl koymazsın o alnını ya? Bir dakika ya, bir dakika. Namaz dinin direği demiş Peygamber Efendimiz. Öyle değil mi? Yani bakın bu hocalara ihtiyacımız var. Bu hocalara ihtiyacımız var. Dost doğru söyleyen, evirip çevirmeyen, kıvırmayan, tamam mı? Ya bu kadarı da fazla canım işte. E, ya işte canım bir şey başarmışlar ya işte şimdi böyle bir şey niye atalım şimdi böyle bunu niye de niye söyleyelim bunu? Birilerinin, hocaların İslam'ı söylemesi gerekiyor, uyarıda bulunması gerekiyor. Bu insanların bunu yapması gerekiyor. Bunlar onların görevi. Görevi. Ha ister katılırsın ister katılmazsın bilmem ne. E, kendi yaşam biçimin, kendi düşüncen, fikrin ama e, çok e, çok yerinde bir tweet atmış. Yalnız değil ya. Bu hocalar yalnız değil arkadaş. Bak sen diyor oyun alanlarının değil, imanın, iffetin, ahlakın, hayanın, edebin sultanısın diyor. Yani İslam, bir de yani İslam'ın kadına yönelik işte yok işte karanlık bilmem ne. İslam'ın kadına yönelik verdiği o temizlikten, erkek de aynı şekilde. Bir haber olan insanlar maalesef ki Saldırıyorlar yani. Saldırıyor. İstemediği için yani. İstemiyor. Ee, o yüzden halbuki İslam'ın kadının koyduğu, o ne kadar güzel söylemiş ya. Allah'ım yani. İman, iffetin, ahlakın, hayanın, edebin sultanısın. Sen burnunu göstermekten utanan anaların evlad, evladısın. Popüler kültürün kurbanlarına sultan demesine aldanmayasın. Umudumuz da duamız da sensin. Ya burada o kadar bir yüceltme var ki. Kadını yüceltiyor burada. Kadına İslam'ın verdiği değeri anlatmış bu cümlelerle aslında. Tabii e, buna karşı çıkanlar, işte kadının çıplaklığını e, normal bir şey olarak görenler, kendi hayat tarzınızdır. Kimse karışamaz elbette ama bu insanlara bizim ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. İslam'ın güzelliğini anlatan, evirip çevirmeden, kıvırmadan anlatacak insanlara gerçekten çok ihtiyacımız var. Gerçek hocalara bakın. Gerçekten gerçek hocalara. Yoksa yani bu dünyada zaten o kadar çok pislik insan var ki. Hocaların arasında da var bunlar. Yani ben e, normalde de yine yeniden evet. Öf, Allah'ım yarabbim, şu gözyaşlarım da gerçekten. <laughs> Ay. Seviyorum ya ben arkadaş, ben seviyorum. Ben e, duygulanınca ağlayan bir insanım yani. Ben, ben gözyaşlarımı seviyorum. Ya, laf etmiyorum. Laf etmiyorum size. Özür dilerim gözyaşlarım. <laughs> Bakın normalde de işte bir meseleyi evirip çevirmeyen, işte kıvırmayan, tamam mı? O, o yok iç çevresinden çe- dolanmak bilmem ne, böyle dolanmaçlı bilmem ne haller falan filan fistan. Tamam, bu tarz işlere girmeyen. Tertemiz ya, dost doğru anlatacak, tamam mı? Her meselede bu tarz insanlar, dürüst insanlar çok önemli. Ee, İslam'ı anlatan insanlar arasında. Cımbızla seçebiliriz yani artık hani o insanları. E, o derece azlar maalesef ki. O yüzden bu tweet çok temiz bir tweet. Ee, İhsan Şenocak Hoca yalnız değildir arkadaş. Biz de buradan yayınımızı yapalım. Kendimize bir desteğimizi verelim istedik. Oraya bir, evet, ben de bu videomu atıyorum. Çok güzel bir tweet olmuş. Vallahi yani beni ağlattı yani.